Selam canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Insta'dan, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Burçlar Facebook sayfamdan özel sorularınız için bana ulaşabilirsiniz canlarım. Evet, beni tercih ettiğiniz için, beni izlediğiniz için can gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eksik olmayın, iyi ki varsınız ve her geçen gün aileyi büyütmeye devam ediyoruz canlarım. Ayrıca tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Kasım ayını atlattık arkadaşlar, 2020. 2021'e az kaldı ve bakalım Aralık ayında bizi neler bekliyormuş. Ne güzellikler olsun arkadaşlar. Güzel düşünelim ki güzel olsun arkadaşlarım. Bahtımız, yüreğimiz, kalbimiz heyecanla dolsun. Bir de Aralık ayı bizim için güzel olsun arkadaşlar. İnşallah herkes için güzel geçiyordur. Türkiye için biraz sıkı yönetim var ama bugünlerde geçecek inşallah. Allah'ın izniyle tez vakitte geçer. Herkes rahatlar. Bu hastalık biter, kurtuluruz. Evet. Dediğim gibi arkadaşlarım, Aralık ayı neler olacakmış, neler yaşanacakmış ve onları yorumlayalım kahvemizde ve tarot kartlarımızla. Evet, güzel niyetlerle başlangıç yapalım arkadaşlar. Güzel like'ları da alalım arkadaşlar ve güzel bir başlangıçlar. Evet, Kasım ayını atlatırken bazı aklınıza kalan, yüreğinize kalan bazı eksikler görüyorum arkadaşlar. Hani daha doğrusu bu aya kadar hayatınızda değiştiremediğiniz, değiştirmek isteyip de bir türlü değiştiremediğiniz şeyler. Ama artık başka şeyleri, başka çareniz kalmadan hayatınızda bir takım değişiklikler yapabileceğinizi, yapmak zorunda olduğunuzu ve olacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Hani belki de can gönülden yapmak istemiyorsunuz ama bazen koşullar bunu gerektirir ve bu koşullar sonucunda maalesef değişikliğe yol gidilir. Aslında değişiklikler güzeldir ama ilk yaptığımız zaman zorunludur. Neden? Çünkü önümüzdekini görememekten, korkmaktan bazı şeyleri sonuna kadar savunuruz ama bir bakarız ki gelen yenilikler, gelen güzel şeyler bizi daha da mutlu edecektir. Evet, savunmak istediğiniz ve Kendi dünyanızda bir türlü kurtulamadınız, bir türlü etkisinden kurtaramadınız kendinizi. Onları savunmaya devam edeceksiniz. O çalkantılı dönemi biraz da daha hızlı atlayıp kurtulacaksınız arkadaşlar. Ve sabrettiğiniz şeylerin sonuna gelmeye başlamışsınız canlarım. Kendinizi çok kötü hissediyorsunuz ama bu zaman da aşılacak. Bazen kendinize çok büyük öfkeniz oluyor. Sinirsel anlamda büyük tepkiler gösteriyorsunuz ama dediğim arkadaşlar, dediğim gibi bunlar da geçici Allah'ın izniyle ve önemli olan yani ne istediğinizi bilmektir aslında. Evet, depresyon, uykusuzluk, sıkıntılarınız var. Birilerine bir laf söyleyip de söylememek, her şeyi alttan almak gerçekten sizi yormaya başlamış ve bunun altında ezikliğinizi görüyorum arkadaşlar. Ve bazı şeylerde üçüncü kişi olmaktan sıkılmışsınız ya da kendinizi değersiz hissetmekten, kendinizi çaresiz hissetmekten de büyük bir bıkkınlık, büyük bir yorgunluk görüyorum sizde arkadaşlar. Parasal anlamda sizi hayatınıza renk katacak, ya önemli kararlar aldıracak bir şeyler yaşanacak arkadaşlar ve elinizden bir şekilde gelen bir şey yapacaksınız ve canlarım sanırım yeni bir iş teklifiyle hayat yani Aralık ayına yeni bir başlangıçlar yapacaksınız. İş anlamda, parası anlamda yeni bir teklifler sizi bekliyor. Onu söyleyebilirim canlarım. Evet, bakalım büyük kararlar vereceksiniz. Aşk anlamında büyük bir karar vermeye odaklısınız. Birilerine eğer borç para kaptırdıysanız onunla ilgili sıkıntılar görüyorum. Yani sanki alamayacağım ya da sanki olmayacak gibi bir kuşkularınız var. Ama hepsini geride bırakacaksınız Allah'ın izniyle. Hani birinden uzak durmaya çalışıyorsunuz. Doğru karar vermeye çalışıyorsunuz ama taviz veremediğiniz bazı şeyler var arkadaşlar. Hani sürekli bir arkadaşınızla konuşuyorsunuz ya da psikoloğa gidiyorsunuz ya da birileriyle bir çözüm bulmak istiyorsunuz arkadaşlar. Bir şeyin çözümü olsun, bir şeye odaklanayım, bir şeyler yapayım, başarayım dediğiniz bir şeyler var hayatınızda. Hani burada bir dönüm noktasını yaşıyorsunuz. Bir şeyin yoluna gitmesi için çabalıyorsunuz. Elinizden gelenin ötesini geçmesine çalışıyorsunuz ama bazen ne kadar uğraşırsanız uğraşın zamanı gelmemişse, yapamayacağınız şeyler varsa da onun bir hikmeti vardır. Beklemeniz lazım. Bazı şeyleri zamana yaymak zorundasınız, zamanı beklemek zorundasınız ve burada sizin hani sizi üzen şeyler var. Hemen haber gelsin, konuşalım ya da bir çözüm olsun. Ona göre bir karar vereceğim gibi bir şeyleri kafanıza çok kuruyorsunuz. Çok uğraşıyorsunuz böyle şeylerin sonuna gelmek için ama bazen yapabileceğimiz bir şey yok. Sonuç odaklı bir şeylerden, bir yerden beklediğiniz bir haber var ve o habere göre bir yol yordam çizeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size.
Ve yakın bir zamanda birilerinin sırlarını öğreneceksiniz. Hayatınızda bazı şeylerin aydınlanmasını yaşayacaksınız. Kendinize çok kızdığınız noktalar var ama bunlar geçecek arkadaşlar. Hayatın dolu yanını görmek istiyorsunuz. Yani mutlu olma şansınız varken bazen mutsuzluğu seçmiş de olabilirsiniz ya da zor durumda kalarak başka seçenekler olmasına rağmen yapmanız gereken bu olmuş. Böyle bir karar aşamasında hayatınızı devam ettirmişsiniz. Hani bundan dolayı büyük mutsuzluk görüyorum sizde. Daha doğru bir yolda ilerleyebilirdim ya da daha doğru bir karar verebilirdim gibi kendinize kızdığınız noktalar var. Aşk hayatınız olsa, iş hayatınızda da olsa bazen bazı şeyleri geride bırakıp hayatınıza devam etmek zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Hayatınıza yeni bir renkler katılacak, yeni bir şeyler olacak arkadaşlar Allah'ın izniyle ve bu aşamaları yavaş da olsa bir şekilde çözeceksiniz. Onu söyleyebilirim size. Tez vakitte inşallah olaylar istediğiniz gibi gelişir ve çok kızgın, çok öfkeli olmayın bazı insanlara. Hani tamam bazı şeyleri yavaşlatmış ya da geciktirmiş olabilirsiniz. Bazı şeyleri istemezseniz de yaşıyor olabilirsiniz ama dediğim gibi birçok büyük öfkeniz var ama her şeyin farkında olarak hani sinirsel anlamda birilerine kızgınlığınız var ama dediğim gibi bunlar bir barışmayla sonuçlanacak. Hani bir kalbiniz, bir gönlünüz alınacak. Gönül yıkımları arkada kalacak ve bütün size yapılan hakaretler olsun, size yapılan ihanetler olsun hepsi geride kalacak arkadaşlar. Ve siz bu insanı affedeceksiniz. Ya ben onun seviyesine düşmeyeceğim, Allah'a havale ediyorum deyip hayatınıza daha güzelliklerle devam etmeyi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Ve bakalım kahvemizde neler var. Çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi canlarım, güzel niyetlerimize başlangıçlar yapalım. Güzellikler bizim olsun dediğim gibi. Bakın güzel mutluluklarınız olacak. Çünkü sıçradı kahveniz arkadaşlar. Güzel mutluluklarla Allah'ın izniyle bir başlangıçlar yapalım. Yüreğinizdeki, kalbinizdeki kıpır kıpır olan şeyleriniz tez vakitte gelişir inşallah. Mutlu doğru adımlar atarsanız. Hani yüreğiniz kabarmış, gözyaşınızla beraber arkadaşlar. Hani acıları da gömmüşsünüz canlarım. Sıkıntıları da yavaş yavaş atlatmışsınız ama bazen hani ileriye negatif baktığınız zaman da korkulara ya da korkuyla baktığınız zaman da kendinize zarar vermiş oluyorsunuz. Ona da dikkat etmekte fayda var.
Bakın büyük bir çalkantılı bir dönemi atlatıyorsunuz arkadaşlar. Kafanız çok karışık, karma karışık hatta. Yani bir şeyin buna boyutunu aşmaya çalışırken sanki bir labirentin içine giriyorsunuz. Sonuçsuz, uçsuz bucaksız bir şeyin sonuna gelemiyorsunuz. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama elle tutulur, gözle görülür bir şey yok elinizde arkadaşlar. Yani amaçladığınız, uğraştığınız ne varsa hep koşturuyorsunuz, koşturuyorsunuz ve yorulmuşsunuz bu koşturmadan. Bir türlü sonuca gelememişsiniz ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hepsini geride bırakacaksınız ve çok güzel bir kapınız, çok güzel bir yolunuz açılacak Allah'ın izniyle. Hani sıkıntılarınızı tamamıyla arkanıza bırakmasanız, tamamıyla bir ferahlık, aydınlık olmasa dahi arkadaşlar. Hani güzel bir kapı, güzel bir aydınlık, güzel bir ferahlığa doğru adımlar atacaksınız. Hani monotonluktan bir nevi de kurtuluşunuz var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Hani aslında hayallerinize yavaş yavaş ağır ağır adımlarla ilerliyorsunuz. Bakın büyük bir tartışmanız olmuş ya da olacak, onu söyleyebilirim. Burada karşınıza dikilen bir kadın var. Ama bu kadına çullanan bir insan var. Yani sanki kendisi haklıymış gibi, karşıdaki haksızmış gibi bir tartışmanız olacak. Kendisi savunmaya kalkışmayın kesinlikle. Çünkü karşınızdakinin o kadar sinir var ki yani sizi dinleyeceğini sanmıyorum. Burada siz istediğiniz kadar haklı olun ya da haksız olun, olayı önemli değildir. Sadece karşıdaki insan size kinini kusacak. Söylenecek, söylenecek, o şekilde bir kendinizi ezik hissedebilirsiniz ama onun kesinlikle seviyesine inmemekte fayda var. Hani sizin kültürünüz istediği kadar üniversite mezunu olun, hiç fark etmeyecektir arkadaşlar. Çünkü karşınızdaki anlamak istediği kadarsınızdır. Bunu da kulağınıza küpe olarak kalsın arkadaşlar. Evet canlar, bakın bir fırsatı kaçırmışsınız. Aşkla ilgili, sevgiyle ilgili birileri sizden bir haber beklemiş. Size güvenerek hayatında değişiklik yapmak istemiş ama siz de ondan bir adım beklemişsiniz. Yani belki de bu insan evlidir ama bir bakmışsınız ki hayatında bir değişiklik yok. Yani ne boşanmaya gidiyor ne de bir şeyler yapıyor ama sadece sizden bir adım beklemenizi beklemiş ama siz ondan bir adım beklerken o da sizden bir adım bekliyor ve herkes birbirini hayal kırıklığına uğratmış arkadaşlar. Hani burada bir şeyi kaçırmışsınız, bir fırsatı kaçırmışsınız. Belki de ben yapsaydım o da yapardı gibi bir keşkeleriniz söz konusu olmuş arkadaşlar. Hani neden olmasın, ben hiçbir şey yapmadım, o beni bekledi, ben onu bekledim derken arkadaşlar burada bir üzüntünüz yaşanmış ve kaçırdığınız bir fırsatı bir daha ele geçiremeyeceksiniz. Bakın hayatınızdaki o insan aslında size çok, çok değer vermiş ve yıllardır size olan aşkını kendine saklamış. Çünkü sizin evli olmanız, sizin hayatınızı mahvetmek istememesi, sürekli sizden uzaklaşıp ama aşkını hep yüreğinde saklamış ve dediğim gibi yıllar sonra karşınıza çıkıp sizinle konuşmuş ama sizden bir adım gelmemesi sonucunda bu insan da sizden uzaklaşmış arkadaşlar.
Evet, şöyle hani iş hayatınıza imza attığınız yerlere dikkat edin. Sürekli eğer imzayla uğraşıyorsanız buna dikkat edin arkadaşlar. Hani bir anlamda sanki belgelerde mi sıkıntı olacak, bir şeylerde yalnız yazışmalarınızda bir şeyler mi olacak? Orada bir sıkıntı yaşayabilirsiniz, başınız ağrıyabilir. Bakın bir şeyi kaybetmişsiniz ve çok bulmak istediğiniz bir şey var. Hani uğraşmışsınız, para da olabilir, başka bir şey de olabilir arkadaşlar ve şu an gözünüzün önündekini göremiyorsunuz. Hani sinirden ya da kendinize kızmış olmanızdan dolayı. Ama o şeyi, o kaybettiğiniz şeyi geri alacaksınız arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Bakın birilerini incitmişsiniz farkında olmadan. Herkesin kendi dünyasında yaşadığı şeyler var. Sizin için güzel olan onun için çirkin olmuş ama bir şekilde incitmişsiniz ve farkında değilsiniz arkadaşlar. Bu insan sizden uzaklaştığını görebilirsiniz ya da size soğuduğunu görebilirsiniz. Hani bu insan sizden sanki bir konuşmanızı bekliyor. Hani bir açıklama bekleyen bir karakterimiz var. Hani bir şey söylesin. Ama dediğim gibi siz farkında olmadan incitmişsiniz bu insanı. Bakın uçak yolculuğunuz var. Onu hedeflemişsiniz, bir yere gitmek istemişsiniz ama bir erteleme söz konusu var arkadaşlar. Hani sanki bir şey yaptıktan sonra gideceksiniz. Bakın herkes hep iyi haberleri bekler ama bu defa maalesef iyi haber gelmeyecek size arkadaşlar. Birisi için bir gözyaşınız var. Birisi için bir hani bir üzüntünüz olacak. Onu söyleyebilirim canlarım. Bakın bel ağrılarınızı ya da bel soğuktan kaynaklanan ağrılarınız olacak bu aralar. Şu aralar biriyle çok iyi anlaşıyorsunuz. Arkadaş anlamda da olabilir ya da anne baba ilişkisinde de olabilir arkadaşlar. Yani çok güzel anlaşıyorsunuz. Günleriniz hızlı geçiyor, mutlu geçiyor. Bazı şeylere anlam veriyorsunuz, neşelisiniz. Hani mutlu olmak istediğiniz için mutlusunuz artık. Yani bazı şeyleri zamana bırakmışsınız. Çok yormamak gerekir. Her şeye yetişemeyeceğinizi anladığınız yerler var ve o şekilde davranıyorsunuz. Hani bazen gerçekten zamanı vardır dediğimiz bir şeyler vardır ve onu hani öyle yapmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar.
Bakın hayatınızda birinin gidişinden çok korkuyorsunuz. Hani sanki onu kaybetmekten çok korkuyorsunuz. Hani belki de dediğim gibi ölüm de haktır. Doğum olduğu gibi doğum da haktır, ölüm de haktır arkadaşlar. Yani zamanı gelen gidecektir. Yapabileceğimiz bir şey yoktur. Hani siz dört elle sarılsanız, o insana melek de olsanız yapacağınız bir şey yoktur. Herkesin gideceği saati yani bizim için belli olmasa da ama gidecek maalesef ve öyle bir şey yaşayacaksınız. Hani korkularla bir şekilde bunu üstesine gelemezsin. Yani zamana bırakmak gerekiyor. Bazı şeyleri kabullenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bir şey için bir vücut olacaksınız. İki kişi birleşip bir şeyde bir karar verecek ve çok güzel bir karar verecek. Aydınlık ama önleri ya bir iş kuracaklar ama uzun zahmetli olacak ya da bir yola çıkacaklar ama dediğim gibi biraz uzun bir yolculuk olacak bunlar için. Bakın sizin farkında olmadığınız, sizi seven birisi savunacak sizi. Hani siz nerede olursanız olun hiç fark etmeyecek o insan için ama sizi savunacak. Bir konuda bir şeyler çıkacak ve sizi savunacak bir insan. Bakın bacası tüten bir eviniz var. Hani kurulu düzeniniz var. O düzene tekrar geri döneceksiniz. Ayrıysanız ve eşinizle sıkıntılarınız varsa arkadaşlar, dediğim gibi yeni bir ev değil ama kurulu düzene tekrar geri dönüyorsunuz. Bir barışma söz konusu olacak. Yani şu an hayatında bir sıkıntılar yaşayan, eşiyle, çocuğuyla, çoluğuyla bir sıkıntılar yaşayan birileriniz varsa tekrar kendi hanesine, kendi evine geri dönüşler, bir barışmalar söz konusu olacak canlarım. Onu söyleyebilirim. Bakın bir geçmiş olsana gitmeyi düşünüyorsunuz. Aklınızdan geçiyor ama gitmeyeceksiniz. Hani fikrinizden vazgeçeceksiniz. Bir şeyler olacak o şekilde. Bakın şöyle. Hani bir umudunuz var bir şeylerle, uzun süredir yaptığınız, mücadele ettiğiniz bir şeyler var arkadaşlar. Onunla ilgili bir umudunuz var. Onu söyleyebilirim. O umuda doğru yavaş yavaş adımlar atıyorsunuz Allah'ın izniyle ve onu başaracaksınız. Onu söyleyebilirim size. Bakın birine çok sert çıkışmışsınız. Sert çıkıştığınız insan da <clears throat> hani zamanında çok üzdüğünüz o insan şu an karşınıza çıkacak. Onu söyleyebilirim. Ve şöyle mahkemeyle ilgili ya da cezaevinden bekleyenleriniz varsa, haber bekleyenleriniz varsa onunla ilgili bir gelişmeler yaşanacak. Bakın I harfi, L harfi ve Elif dediğimiz bir harfle alakalı yakın bir zamanda yeni bir kapılar açılacak. Ya bu insanla tanışacaksınız ya da bu insanın size bir sunacağı bir fırsat olacaktır arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Şu an fırsata çevireceğiniz bir şeyler var hayatınızda. Emek harcadınız. Belki de bir proje yapıyorsunuz. O projeyi satacaksınız. Belki de bir yazılımla ilgileniyorsunuz. Bir Bir video atabilirsiniz ya da bir oyun yazarsınız. O şekilde bir para kazancınız olacak arkadaşlar hayatınızda, onu söyleyebilirim size. Ve şöyle baktığımız zaman da üzgün bir erkek görüyorum. <clears throat> Ama yalnız kalan bir kişi. Etrafında aslında çok kalabalık. Belki de bu kalabalıktan kaçmış. Kimsenin onu anlamaması. Bu insan size bir sürpriz yapabilir bu yakın bir zamanda. Çocuklarınızla çok zıtlaşıyorsunuz arkadaşlar ya da çok ya ergenlik çağındalar ya da bir sıkıntılar yaşanıyor. Evet, bu kadar olsun. Teşekkür ettim arkadaşlar herkese. Hoş geldiniz hepinize. Tekrardan Delikanlım da gelmiş arkadaşlar. Delikanlımın TV'si var. Zaten Delikanlı TV diyor, yazıyor. Arkadaşlar kanalı var. Ona da abone olursanız, izlerseniz çok çok sevinirim. Evet. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.